Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Arefe günü. Ankara'dayız. Fakat Ankara'da dururken tabii boş beklemek işte güzel değil. Çalışan bir insan için oturmak bizim için çok rahat bir şey değil. Fakat biz tabii taşa olan merakımızdan dolayı dolaşmaya çıktık. Mavi kalsedon bulur muyuz diye. Tabii dolaşırken daha çekime başlamamıştım ama elimde birkaç parça malzeme var. Ama bunu görünce e, en azından çekmek istedim. Sizlerin de görmesini istiyorum. Kalsedon ama tabii çok güzel bir kalsedon değil ama kalsedon. İnşallah daha böyle güzel masmavi kalsedonlar, işte çok güzel e, mor kalsedonlar bulduğumda onları da sizinle paylaşmak istiyorum. Görüşmek üzere, bakalım. Arkadaşlar burası gayet güzel bir vadi. Vadi içerisi tabii hem yeşillik hem de su var. Dönem dönem e, yağmurlarla beraber, selle beraber e, birçok taş dereye sürükleniyor. Tabii bakarken atıyorum biraz önce bulduğum ya da gördüğüm, gördüğüm bir kalsedon. E, pırıl pırıl da bir kalsedon. Şimdi bunu almadan geçemedim ama gördüğüm her taşı da daha iyisini buluncaya kadar e, alıyorum. Sırt çantamda ağırlık yapmaya başladı. İnşallah daha iyilerini bulur da bu tarz daha güzelini bulduğumuzda bırakacağımız taşları yerine bırakırız. Ama bu da çok güzel rengi falan. Çok hoş. Evet. Herhalde yavaş yavaş artık çantamızdaki fazlalıkları atacağız. Bunların daha iyilerini, bunların daha iyilerini bulacağız. Çünkü yolumuz daha çok. Daha yarım saat oldu. Yarım saat içerisinde birkaç tane böyle güzel bulduk. Tabii daha güzellerini bulacağız inşallah.
Artık taşıyamıyorum. Almayacağım. Çok da kaliteli olmadığı için. Bakacağız. Çıkarmakta herhalde biraz zorlanacağız. Çünkü çok sertleşmiş kum. <clears throat> Evet. Şeffaf bir mor kalsedon bulduk. Ama daha güzelini de bulabiliriz. Aramaya devam. Yorulmak yok ama çok güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yıkandığında çok daha güzel olacaktır. Arkadaşlar tabi dolaşırken sıcak iyice arttı. Biraz dinlenmek, bir gölgede işte biraz atıştırmak istiyorum. Sonra tabi bu girdiğim derede şöyle bir etrafa bakarken dinlenmeden önce suların iyice kuruduğunu görüyorum. Evet. Aslında kötü değil. Tam oluşmamış ama fark ediyorsunuz bilmiyorum. Dere kuruduğu için üzerindeki tozlarla beraber taşları fark etmek zorlaşıyor. Bir su bulmam lazım birazcık. Şurada birkaç parça gördüm. Onları da size göstermek istiyorum. Tabii bunu da nasıl fark ettik? Az çok burada su olduğu için fark ettik.
Bunu alıyoruz. Esas şurada var bir tane. Tabii bunu yıkamak belki güç olacak çünkü yeterince ama çok güzel. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Tabii ağır da bir taş, alsam mı almasam mı bilemiyorum. Bunun dışında nerede var? Bir tane burada var. Tam oluşmamış. Şuralarda bir şeyler var ama bakmaya devam. Tabii dinlendikten sonra. Şurada bir şey daha gördüm. Evet. Kuzu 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 diyor ya. İşte kuzu kuzu. Çok güzel. Yıkadığımızda çok daha güzel olacak. Alt, altta ne kadar var düşünebiliyor musunuz? Böyle bir kalsedon. Evet. Evet. Artık ellerimiz arkadaşlar, ellerimiz mavi kalsedonlarla doldu. İnşallah yıkandığında tam şurada da bir tane var. Sanırım bu da büyük ama. Oh. Evet. Bu da güzel.
Yalnız arazide tabii mavi kalsedonlarımızı bulduk. Şimdi arazi yapısı da enteresan. Plaka plaka, kat kat, sanki düşünebiliyor musunuz? Kağıt gibi şurasına bakın. Şu yapıya bakar mısınız? Wow! Herhalde kayanın bir tanesi parçalanmış ve bunlar buralara dağılmış arkadaşlar. Koca koca kalsedonlar. Arkadaşlar hem çalışırken hem arazide hem de işte zorunlu olduğumuz ya da işte çok sıkıldığımız dönemlerde işi biraz oyuna dökmek gerekiyor. Yani şimdi mesela hemen oturduğumda şunu buldum. Çok da güzel. Pırıl pırıl. Onu buraya koyuyoruz ama ondan önce biraz önce bir tane bowling topu buldum. Yüz yuvarlak olmuş. Evet. Şimdi evet. on ikiden vurduk. Arkadaşlar bugün hangisini çekeceğimi şaşırdım. Ee, şimdi yürüdün. Adım başı mavi kalsedon olunca işte şurada biraz daha yani mor mu diyelim, purple dönmek üzereymiş. Onu da alalım. Tamam, artık başka çekmeyeceğim. Yeterli bu kadar. Bugün doyduk. Arkadaşlar daha fazla video çekmeyeceğim demiştim ama şimdi böyle bir kayaç görüp de bunun komple kalsedon olduğunu e, komple kalsedon <laughs> olduğunu görünce e, çekmeden geçemedim. Çünkü şuna bakar mısınız? Bakar mısınız? Yani bakın. Bakın. Komple. Şuna bakar mısınız arkadaşlar?
Dünyanın en büyük mavi kalsedon kayacı diyeceğim artık. Mavi kalsedon ararken bu kadar büyüğünü bulacağımı hiç düşünmezdim. Komik oldu belki ama. Şuna bakar mısınız? İnanamıyorum ya. Allah Allah. Patlatmak lazım. Herkese yeter.